Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bu görmüş olduğunuz büyük kötü Joe karakteriyle maçlar yapacağız. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an 114.2 gücündeyiz. Sezon pesimiz var, antrenörümüz var arkadaşlar. Antrenörle birlikte 114.5 gücündeyiz neredeyse arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Birinci seviyesi bu arada. İkinci seviyesinde 115 bir güç artıyormuş arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bugün yenileceğiz abi. Yenilmeye doymayacağız. Bu arada çarkana gelmiş. Bu arada arkadaşlar sizler de videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saat bu arada 5.30 abi gece. Gece dedim, sabaha karşı 5.30. Yani sizler için video yetiştirmeye çalışıyorum. Çoğu zaman da dizi izliyorum arkadaşlar geceleri. O yüzden de evet, Merdini geldi. Bol şanslar olsun Merdini. Evet, bol şans. Şuradan bir bol şansımızı atalım krala. Haydi bakalım. Merdini bol şans. Birinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Deminki, yani geçenki videomuzda da gelmişti bu rakip. Sanırım geceleri oynamayı çok seviyor kendisi. Hadi bakalım. Merdini bol şans. İkinci golümüzü yazdık. Çok güzel. 11 özel. 11 özel, o yüzden çok sıkıntıya gireceğiz derken güzel bir özel kullandık. Bir tane daha kullanır mıyız? Çok kötü bir oldu bu ya. Gerçekten kötü oldu arkadaşlar. Şuradan bak, ben bir yer misin kanka alttan? Evet. Güzel arkadaşlar, çok güzel oldu. Bu özelimiz patladı. Onunki de patladı ama bizim özelimiz gördüğünüz gibi daha az yani arkadaşlar. Evet. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani sizleri seviyorum arkadaşlar. Güzel böyle bir like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yani videomuza şuradan ben buzlanmayı kullandım. Çok güzel oldu. Bir özeli patlattık. 6 özeli var rakibimizin. Hop şöyle bir tane daha buzlanma kullanır mısın? Kullanmadı. Hadi bakalım. Alttan yer misin? Yedin mi? Yemedin abi. Evet, şuradan bir gol atarsak çok güzel olur arkadaşlar ama maalesef ki atamıyoruz. Adamın 6 özeli kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. 7 özeli var abi adamın. Ya 11 özel arkadaşlar. Yani hiçbir şey, yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yenilebiliriz büyük ihtimalle. De yenileceğiz yani. 6 özeli kaldı. Adam da kullanıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Burası 50 seviye. Yapacak bir şey yok. Adam istediği gibi kullanır. Ama küçücük karakteri yakışmadı. Hoş olmadı yani. Evet, bol şans. Evet, şuradan ben bir kullanamıyorum ki abi. Özel açamıyorum. Abi kullanamıyorum ya. Allah çarpsın kullanamıyorum. Baksanıza ya. Ya reis yapma ya. Allah'ını seviyorsan yapma ya. Yani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adamın 11 özeli var ve evet, şuradan ben bir atarsam çok güzel oldu be. Evet. Şu an maçı devirebiliriz, çevirebiliriz arkadaşlar. Çok güzel olur bu çevirirsek bu arada bizim için. Evet, maçımız berabere bitmeye doğru yakındır. Evet, berabere bitti.
Gördüğünüz gibi ya ben bu rakibe normalde gol yemem ama ya berabere bitirdik arkadaşlar. Rakip gerçekten oynamıyor ya, oynayamıyor. Neyse bol şanslar. Kendisine 150 gücünde 35 güç fark var, 36 güç fark var. O yüzden de bol şanslar olsun. Neyse bir şey demeyeceğim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Bu arada sizler de videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bot gelebilir mi? Gelmeyecek büyük ihtimalle. Aynen öyle. Hadi bakalım. İnşallah sağlam bir rakip atmaz. Ya orta halli diyecektim. Albat Rose geldi arkadaşlar. Yine bir golem. Evet şuradan bol şansımızı atalım arkadaşlar. Albat Rose. Anam mikrofonu çarptım. Bol şansımızı atalım arkadaşlar. Tikimizi atalım. Rakip oynamıyor abi. Albatros bol şanslar kral. Evet teşekkür ederim. Deminki gibi bol şans. Evet salalım o zaman. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Saldık gittim. Rakibimiz maç istedi. Biz de maalesef ki bota düşmeyelim. Yani bota düşmeyeceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar ama düşebiliriz. Düştük. Evet maalesef ki rakibimiz yüzünden bota düştük. Neyse oynayalım, botla oynayalım arkadaşlar o zaman. Sizlere böyle bir botlarla bir taktik falan vereyim o zaman ha bak. Botla şu an aynı güçteyiz arkadaşlar yani. Bayağı iyi yani, sağlam. Botlar da bu arada gerçekten oynamayı öğrenmiş arkadaşlar yani. Evet 2-0 oldu şu anda. Evet. Evet. 3-0 yaptık arkadaşlar. Çok güzel be. Ya botlarla oynamayı aslında pek sevmesem de yani bu videoda birazcık botlardan da yanayım arkadaşlar. Çünkü ya çok küçük karakter. Ya ilk maçta gördünüz adam 11 tane özel açtı. Benim 6 özelim vardı. Yaklaşık 5 özel fazla ve yani şöyle söyleyeyim, aynasından 2 tane büyük kafa kullandı. İki tane büyük kafa kendisinin vardı. Zaten 4 özel büyük kafasından vardı arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Yenmek de vardır, yenilmek de biliyorum ama yani rakibin yaptığı birazcık etik bir durum değil arkadaşlar. Ya zaten özellere de zam geldi biliyorsunuz. Yani bir de bizim küçücük karakterimiz var yani adil değil zaten şu an karakterle oynadığımız ve özel açması destansı karakterle birazcık komik bir durum yani. Neyse rakibe bir şey demiyorum bu arada, kendi isteğiyle yani özelleri boşuna hayrına koymamış yani masama ama yani birazcık da etik olmayan bir durum arkadaşlar ya. Bu 50 seviyede mesela bu şekilde davranan bir oyuncu linç edilir abi Facebook gruplarında falan yani çünkü küçücük karakteri kullanıyorsun özel, o yüzden de etik bir durum değil arkadaşlar. Mesela biz geçen videomuzda Kaos neydi? Bir şeydi ya. Kaos değildi arkadaşlar. Başka bir karakter vardı 279 liraya aldığımız, o karakterin ismini unuttum. O karakterde mesela o rakibi devirmiştik arkadaşlar. Yani o rakibi almıştık abi. Diğer videomuzda, önceki videomuzda bakabilirsiniz. Bu maçta da kısmet olmadı. Son saniyeyle aldık arkadaşlar. Büyük kafalarını, iki tane büyük kafasını, büyük kalesini pardon çok özür dilerim. Patlattık. Yani mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu karakter Galaktik Çavuş karakteri çok çok daha iyi.
Neden diyeceksiniz? Bakın boyut olarak bir boyut fazla, yani düşük ama Galaktik Çavuş sanki daha hızlı geldi bana arkadaşlar. Ya bilmiyorum açıkçası. Şimdi bir şu Galaktik Çavuş'u bir özelleştirelim değil mi arkadaşlar? Evet. Ya bu korsana benziyor. Birazcık da maymuna benziyor. Evet. Korsan. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir kombin yapacağım şimdi. Gücü bayağı düşecek bu arada. Olsun. Sağlık olsun. Evet. Şimdi şuradan bence çapulcu ayakkabısını giydik arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bir tane de buna bir forma ayarlayalım arkadaşlar. Sizlerin huzuruyla güzel bir forma ayarlayalım. Formamız bence Kızıl Pelerin. Çok güzel duruyor Kızıl Pelerin. Onun haricinde güzel bir kuyruk, böyle eskilerden böyle bir kuyruk mesela. Ya bu şekil duruyor mu? Ya pek bir beğenemedim yani. Şu şekilde oy çok güzel durdu arkadaşlar. Şu an bu gücüyle oynamak istiyorum. 105 gücünde arkadaşlar. Bak 111 gücüyle oynamıştık, hatta 113 müydü? O şekilde şu an 105 gücünde oynuyoruz. Gerçekten çok basit. Yani bayağı bir gücümüz düşük. Neyse, evet. Gücümüz bayağı bir düşük. Bakalım hangi rakip gelecek? Bayro BCK geldi. Bol şans. Bayro BCK, bol şansımızı atalım. Evet, tanıdığımız bir reisimiz, kardeşimiz ya da bol şans, bol şans. Evet, maçı çok isteniyor. Yani gerçekten bak yani çok teşekkür ederim. Tanıdığınız, saldığınız için çok teşekkür ederim ama şu an videoda olduğum için kral, yani zaten belki anlamışsındır karakterden dolayı. Ya videodayım be, çok özür dilerim gerçekten. Evet, Bayro BJK buradan çok çok selamlar. Zaten normalde de çalışıyoruz kendisiyle. Selamlar olsun yani. Evet, Kurt Boz geldi. 67. Bol şans. Saat bu arada biz arkadaşlar. Şu an Flash var mesela. Flash'ı devirebilir miyiz? Ya karakter gücü de zaten çok çok daha düştü arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. 1-0 yaptık. Şöyle 84. saniyede ilk golümüzü yazdık arkadaşlar. Evet, çok güzel be. Yani karakter gerçekten güzel arkadaşlar ama yani ilk maçta işte dediğim gibi özel açma muhabbeti oldu. Ben bak rakibe bir şey demiyorum. Kendi isteğiyle açabilir ama ya biraz etik olmayan bir davranış ya. Kusura bakmasın kötü bir söz söylediysem yani. Bizim belli seviyede bu etik olmayan bir davranış yani. Kendisine de buradan selamlar olsun bu arada. Yani evet. Hadi bakalım. 2-1 şu anda maçımız alttan gelmesin 2-2 oldu. 2 tane özelimiz fazla arkadaşlar, rakibin 2 tane özeli fazla. Bizim 6 özelimiz, onun da 8 özeli var. Flashbook kendisi evet ters yönü kullanmaya başladı abi. Büyük ihtimalle bir tane daha ters yönü kullanacak şu an. Ters yönü bu arada abandılar arkadaşlar bizim rakipler. Ya mesela özel güçle para vermek istemiyoruz, ters yönle o şekil kullanıyor yani. Evet, 4-3 oldu bu arada. Hop.
Evet, ben şunu atarım da 6-4 oldu arkadaşlar. Maalesef ki özellerimiz bitti gibi. Evet, 4 tane özelimiz var ve adamın 6 3 özel fazla, evet. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bak alttan çok yiyor bu rakip arkadaşlar. Alttan atarsak çok güzel olur ve özellerini patlatmaya çalışacağım. Bak alttan dediğim gibi bazı rakipler çok fena alttan yiyor. Ah be abi. Bu çok sıkıntıya düştük arkadaşlar. Bizim için çok sıkıntıya girdik. Gördüğünüz gibi abi karakter gücü çok az yani arkadaşlar. Çok kötü bir karakter. Bak şu an zıplayamıyorum bile. Evet. Biraz şansımıza bir gol attık. Evet, şunu yer misin? Aga be, yiyemedi arkadaşlar maalesef ki. 9-8 oldu. Bu maçı da verdik abi. Büyük olasılıkla verdik. Yapacak bir şey yok. Oy, 9-9 yaptık bu arada. Evet, hop, çok güzel, hadi. Hadi be, ah be abi. Ah be abi. Bir saniye kala golü kaçırdık. 9-9 berabere kaldık arkadaşlar. Soke Spor, bol şans. Yani bu karaktere karşı adamın 140-142 gücü vardır büyük ihtimalle, bu büyük olasılıkla. Evet, bir şey demeyeceğim. Aynı rakip geldi. Evet, bir şey demeyeceğim abi. Evet, sona bu arada buzlanmayla çift golü saklamış arkadaşlar. Bol şans. Evet, bağlantı kestim. Soke Spor, bol şans. Niye bağlantı kestim neyse anlam veremedim açıkçası. Neyse, evet, teşekkür ederiz. <laughs> Bizim işimize geldi açıkçası bir tık da. Aa, evet. Maçı iptal etti arkadaşlar maalesef ki. Maçı iptal etti. Yapacak bir şey yok yani. Selamlar olsun kendisine. Bu arada bukta kaldı özelliğimiz. Neyse, bir şey demeyeceğim. TC Mustafa Ergin geldi büyük ihtimalle. Evet, buradan bir bol şansımızı atalım. TC Mustafa Ergin'e. Ay Yıldızlar takımına bol şans bakalım. Sihirdar çok gücü düşük bir yani şey ama şu an gücü büyük ihtimalle 125 büyük ihtimalle. O da bizim 20 gücümüz, 20 gücümüz belki de 130 olabilir aynen. Büyük olasılıkla 130 gücünde arkadaşlar şu an Sihirdar oynadığımız. Bakacağız şimdi maçtan sonra. 3-1 oldu. Evet. Hadi bakalım 3-2 yaptık. Özel büyük olasılıkla bu rakibimiz de kullanacak. 3 özel fazla. O yüzden 3 fark atmamız lazım arkadaşlar. Her özelden bir gol atarsa o şekilde diye düşünüyorum. Evet. Şu an özelini patlattık durumdayız. Evet. Şöyle bir rakip bir strateji yapıyor büyük ihtimalle. Yani gol yemeye yakın mesela kale arkasına gelmeden buzlanma yapıyor. Golü iptal ediyor yani o şekilde yani. Evet, bir tane öyle atarsak golü yani özelini kullanacak büyük olasılıkla. Sona bir büyük kafa 3x saklayacağım arkadaşlar. Yani sonlara doğru. Evet, bol şans. 5-5 şu an. Evet, güzel. Hadi bakalım alttan çok güzel 6-5 yaptık. Çok güzel be. Kullanacak özel arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Burası 50 seviye dediğim gibi. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Evet, bol şans. Çok üstten yani çok rakip çok defansif oynuyor, evet. O yüzden üstüne gitmemiz lazım rakibin. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu an ne abi? Bu an bayağı güzelmiş abi. Sözcük bayağı özürlü oldum abi. Konuşamıyorum abi, özürlü gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Dediğim gibi. Evet, 9-6 şu an büyük olasılıkla özel kullanacak arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet, alttan çok güzel yedik ya. Çok güzel yiyeceğiz şimdi. Şimdi özellerini son saniyeye saklıyor olabilir ya da yanlışlıkla kullanmış olabilir. Yani hakkına girmeyelim şimdi. Evet, bu rakibi de devirmiş bulunmaktayız. Çok güzel. Evet, güzel. Özelini bir tık da olsa patlatmış bulunmaktayız. Güzel. Ben bir tane daha açacağım. Hop, çok güzel. Bu rakibi de devirdik arkadaşlar. Büyük olasılıkla devirmiş bulunmaktayız. Evet, 15'e 7 maçımız bitti. Çok güzel. Bu arada sona güç engelleyicisi 3x golü saklamış arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Knockout oldu. 15'e 7 bir skorlukla hemen skoru. Evet, şimdi bir gücüne bakacağım rakibimizin. Sonra yeni maçımıza gireceğim bu arada. Gücü 124'müş. Dediğim gibi 125 falanmış abi. Ya 125 falan demiştim ilk baştan. 124 çıktı. 124.5 falandır. Yine fazla arkadaşlar, yine fazla. Yani 124 bizim 105, yani 19 güçlük bir fark var. Ve bizim boyutumuz çok düşük şu anda. Biraz kostümü değiştirince arkadaşlar yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle bir bol şans zaten 3 özel fazla bu arada. Tolgay Shell mi Sel mi artık bol şanslar olsun. Birinci golümüzü yazdık. Bu arada güzel dayanmıyor muyuz arkadaşlar? Yani gerçekten öyle düşünüyorum yani şahsen. Bence bu güce karşı gerçekten güzel dayanıyoruz ya. Vallahi billahi size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, 3. golümüzü yazdık. Tolgay Sel, evet Shell <laughs> sandım bir an. Tolgay Sel, bol şans. Shell'de bir benzin markasını, evet. Biliyorsunuz Shell diye okunuyor. Orada da Türkçesi işte Türkçe okunurken. Evet, bu arada benzin fiyatları ne olmuş abi? Ya, motor falan, yakıt <laughs> zam. Hadi bakalım. Evet, bugün dün işte hastaneye gittim arkadaşlar. Geçen ay bu arada hastanede biraz kalmıştım biliyorsunuz. Öyle bir sürecim olmuştu. Bu ay kontrole gittim. Gidip gelmem 100 liralık bir evet, masrafa yol açtı. Yani yol parası, evet. Benzin, gaz, ne isterseniz, evet 100 lira. Evet, gördüğünüz gibi. Yani şu an şöyle söyleyeyim. İş mesafesi mesela çalışan abilerimiz iş mesafesi çok uzak olanlar yandı abi. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, benim babam da yaklaşık 1000, 1250, 1500 belki de aylık motor işte benzin veriyor abi. Benzin. O yüzden biraz yandık arkadaşlar, yandık. Evet, çok sıkıntı yani.
Bu rakibi de büyük olasılıkla yenmiş bulunmaktayız arkadaşlar. 9-5 şu anda. Evet, şuradan ben 3x'imizi yazalım. 12'ye 5 yaptık. Gayet güzel bir şekilde bu maçı da kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. 13 saniyemiz var bakalım. Bir tane golü de şuradan yazalım. Güzel 13-6 oldu. Bu arada sabahın 5.30'unda video çekiyorum. Sizler için sadece. Evet, sizler için sadece. Yani emek veriyoruz arkadaşlar ya. Allah çarpsın emek veriyoruz. Şu kardeşinizi bir 3000 abone yapın ya. Evet, 3000 olursak bu arada gerisi gelir ya düşünüyorum. Yazın sonuna kadar böyle bir 6000 5000 aboneye kadar yükselebilirsek hedefimiz o şekilde. Tabii şu anki hedefimiz arkadaşlar biliyorsunuz 3000 abone. Şu an az kaldı ya. 690 falan abone kaldı arkadaşlar. Yani bu ay içinde ya da diğer ayın başında falan büyük olasılıkla olacağız arkadaşlar. Murat TD geldi. Bol şans. Adliye Spor klanından Sorgun Adliye Spor sanırsam. Bol şans. Özeli yok bu arada. Gerçekten güzel, evet. Özeli olmaması bizim için birazcık daha karlı arkadaşlar. Çünkü adamlardan iki özeli falan oluyor yani. O şekil olursa özelleri, bütün özelleri bize doğru yani kullanır abi. Kullanır, evet. 2-1 oldu bu arada. Evet, bol şans. Ya şu fake hala yiyenler var ya bak. Fake çok eski bir fake'tir biliyorsunuz. Hop alttan yersin bak mesela ya zıplamadı. O şekil. Bol şans. Hadi bakalım. 3-2 şu anda Murat. Bol şans, hop. Bak yer misin? Bak boyuttan kaçırdık ya. Hop yer misin? Yemedi ama buradan üstten yedi. Gayet güzel. Şimdi sizler de bu arada like atıyorsunuz arkadaşlar videomuza. Bak 200 like geçsin. Çok 2-3 gün 2-3 videodur 200 like geçmişiz bu arada. 2 video önce 250 like olmuştu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. 4-4 oldu şu an. Bu arada şu an arkadaşlar vallahi sarhoş gibi oynuyorum. Yani şu an uyumadım. Saat 5.30'a <laughs> kadar oturdum, dizi izledim. Yeni bir diziye başladım. ATV'nin 2 ay önce çıkardığı Hakim dizisini. Çok sardı ya. Şu an işte YouTube'dan 10. bölüme kadar videolarını izleyeceğim. Yani bölümlerini izleyeceğim. Sonrasında televizyondan izlemeyi planlıyorum. Şu an ilk 3 bölüm olarak gayet güzel geçerli not puan almıştır benden arkadaşlar. 6-5 oldu. Konuşurken de bu arada reis bizi yeniyor yani şu an konuşurken de güzel. Bu da son maçımız olsun. Sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Yani şu an yenildik mi? Bir iki defa maç saldık herhalde. O şekilde diye düşünüyorum. Sonra berabere kaldık. Bir tane rakibimizi yendik. Gayet güzel. Bu ilk mağlubiyetimiz olacak. Evet, bol şans. Hadi bakalım. ID Murat. Bol şans Murat. Evet, şuradan hatta bir bol şansımızı atalım arkadaşlar. Buradan bir bol şans.
Bu da yanlış küfür emojisi attım. Vallahi yanlış küfür emojisi attım. Hakkını helal etsin. Hakkını helal etsin, görmedi herhalde. Murat TD'ye Reis'e de bol şanslar. Evet, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Hatta sonuna gelmeden önce bir şeyler yapalım. Güzel. Güzel. Şuradan bir takım bak, koleksiyoner paketimiz kaç elması olmuş. Şu an yani yaklaşık 30 falan kart vermesi lazım arkadaşlar. 30-38 elmas vermesi lazım. Şu an 14 elmasa düşmüş. Yarı yarıya bir fark var arkadaşlar. Masamo'nun suçu mu? Tabii ki de değil yani. Evet. Masamo'nun suçu aslında. Çaktırmayın. Şimdi buradan da 15 elmas veriyor. Gel oyunun birazcık yani biz de para yatırıyoruz, aptallık yani arkadaşlar. Şu an mesela 4,5 milyon taraftarı kasmışız. Bir tık aptallık gibi düşünüyorum arkadaşlar yani. Oyuna para yatırmak, ama biz de yatırıyoruz yani. Çünkü mesela geçen sezon PES aldım 129 liraya arkadaşlar. İki tane video konusu çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki nereden video konusu çıktı? Arkadaşlar bakın şu karakter geldi. Karanlık Lord. Bir tane video konusu buradan çıktı. Evet, bu arada Kral Tacı çok güzelmiş. Sonrasında Prenses diye Taha kardeşime güzel ve özel bir karakter gelmiş. Bu da 77 gücünde. Bu da 20 seviyenin karakteri. Bunun hakkında da video çekeceğim. Yani dediğim gibi arkadaşlar yani iki tane video konusu çıktı. Ben burada video içerik üreticisiyim. Benim sizlere video çekmem, video yüklemem, video yani yeni gelen karakterleri göstermem lazım. O şeyle şu sezon pesi almıştık arkadaşlar. Sezon peste de bir kostüm paketimiz var. Onu açalım, sonra videomuzu ne yapalım? Sonlandıralım arkadaşlar. Evet, 20 dakika olmuş bu arada videomuz. Gayet güzel. Sınırsız bilet 5 dakika. <laughs> Müthiş. Çok ihtiyacımız vardı. Çok teşekkür ederim Masamo'ya. Vallahi çok ihtiyacımız vardı. Şu sıradan paketi açalım mesela. Kaç elmas? 14 elmas fix. Verecek diye düşünüyorum. 14 elmas. 15 elmas verdi. 2 kat altın. Pardon, puan. Evet, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Tabii ki de benim şu anki oynadığım karakter Flashpunk yani. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.